Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, ismim Hasan Akol. Aslen Denizliyim. kırk yıldır Aydın il sınırları içerisinde yaşıyorum. Emekli bir devlet memuru çocuğuyum. İlkokul, ortaokul, lise Aydın, Nazilli ve Karacasu ilçelerinde geçti. Emekli bankacıyım. Siyasete yeni başladım. Bir pazartesi sabahı eşime söyledim, ben aday aday olmak istiyorum diye. Önce tepki olaraktan sen ne yapıyorsun, hani otur otur yer, yerde diye bekliyordum. O da hayırlı olsun dedi pazartesi günü. Salı günü babamın yanına gittim. Aynı şeyi babama dedim. Aynı tepkiyi bekliyordum. O da hayırlı olsun dedi. Çarşamba günü kendimi Ankara'da evraklarımı teslim ederken buldum. Yani bir anda milletvekili aday adayı oldum. Siyaset, yani isterdik ki ilkokul çağında, ortaokul çağında, lise, üniversite çağlarında gençlerin, çocukların konuşacağı bir şey olsun istemezdik. Onlar eğitim hayatında, sosyal hayatında olsun isterdik ama memleketimizin geldiği son nokta ilkokul çağına kadar inmiş durumda. Bizim çocukluğumuzda sadece sor-, şey sorarlardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın adını biliyor musunuz? Bu da sınavda soru olaraktan çıkardı. Yani o gün de biz T R T bir'de sekiz haberlerini izleyen tek çocuk bendim herhalde, babamdan dolayı. Necmettin Karaduman'dı, bir ben bilmiştim. Onda da çikolata vermişti öğretmenim. Mutlu olmuştum. Evliyim, bir kız çocuğu babasıyım. Şu ana kadar seçim çalışmasını hep tek başıma gittim. Her yerde tek başımaydım. Kimseden bir e, çıkar beklentim, menfaat beklentim olmadı. Kimseye bir minnet borcum da hiçbir zaman olmadı. Olmayacak. Kendi açımdan torpil sağlayabileceğim tek varlık kadınlardır. Çünkü e, biz erkekler ve kadınlar dünyaya ikimiz de yüzer metre koşmak için geliyoruz. Erkekler düz yüz metre koşuyor, kadınlar yüz metreyi engelli koşuyor. Çamaşırı, bulaşığı, çocuğu, evi, artı bir de kocaları, eşleri bizler. Yani bir de bizim koşmamıza destek oluyorlar. Yani buradan e, herkese çok teşekkür ediyorum ama öncelikle kadınlara iki defa teşekkür ediyorum. Evinden, çocuğundan, eşinden e, vakit ayırıp bu çalışmalara daha çok destek vermek, verdikleri için. Şu an salona bakıyorum, salonda da kadın sayısı daha fazla. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aydın iyi olacak, Türkiye iyi olacak, hepimiz iyi olacağız. Saygılarımla teşekkür ediyorum.